Şimdi altın malum jeopolitik risk dediğimizde genel manada güvenli liman diye sığınılan yegane nasıl diyelim emtia, <laughs> öyle söyleyelim.
Evet.
Yüksek seviyeleri gördük geçtiğimiz haftalarda. En yüksek seviyeleri hatta gördük altın tarafında. Birazcık gevşeme var aslında an itibariyle ama bize ne gösteriyor burada grafik, yönümüz nereye doğru, buyurunuz.
Şimdi savaş çıktığında Brent petrol kadar hareket edemedi ons altın.
Neden sizce? Tabii petrolün bölgesel de herhalde.
Çünkü önden fiyatladığı için aslında. Çünkü biz geçen senenin sonunda, bu senenin başında altın için hedef verirken 2400-2450 dolar bandını hedef veriyorduk ki Mart'ta faiz indirimi bekliyordu piyasa Fed'den, hatırlarsınız. O zaman 2000 doların altında fiyatlamalar vardı. Bu fiyata çok hızlı geldi ve faiz indirimi olmadan geldi. Biraz jeopolitik risklerle, biraz işte ötelenen Fed'in faiz indirimleriyle aslında 2024'ü fiyatlamış bir ons altından bahsediyoruz. O yüzden bu jeopolitik riskler bir nebze kısıtlı kaldı Brent petrole göre baktığım zaman. Şimdi geldiğimiz noktada bir kanal hareketi görüyorum ons altında. Aşağıda kabaca 2550, yukarıda 2700 dolar. Şimdi 2700 dolara gitmenin ön koşulu 2650 doların üzerinde kapanışların devam ediyor olması lazım ki 5 günlük ortalamamız. Devam ederse 2700-2710 bandına kadar yükselişler devam edebilir. Bizim aslında sene için beklentimiz 2700-2800 dolar bandında kapatması yönünde. Ancak düşüşler sürerse, ki çok sürecekmiş gibi durmuyor ama 2500 dolar ana trendimiz. Buranın altına sarkmadığı sürece altında yön yukarı gibi görünüyor. Tabii altında önümüzdeki birkaç sene yükseliş hareketinin devam etmesi beklenebilir. Çünkü merkez bankalarının altın talebi halen güçlü şekilde devam ediyor. Her ne kadar Çin son dönemde almıyor olsa da son ay gelen verisi de altın almadığı yönünde. O almıyor olsa bile küreselde baktığımızda merkez bankalarının halen altına talebi güçlü. Bu talep var olduğu sürece de ons altın güçlü şekilde yoluna devam edecektir diye tahmin ediyorum. Tabii Fed'den gelecek faiz indirimleri, işte Kasım'da yine bir faiz indirimi bekliyoruz. Aralık'ta bir daha bekliyoruz. Onlar da ister istemez altındaki yukarı yönlü etkiyi kuvvetlendirecektir ve usul usul da olsa altın önümüzdeki birkaç sene daha yoluna devam edecektir diye tahmin ediyorum.
Peki Brent petrole geçelim. Brent petrol tarafında da aslında bir önceki hafta, yani geçtiğimiz haftadan bir önceki hafta 3 senenin en düşük seviyelerini görmüştük.
Evet.
Çünkü orada birden fazla aslında gündem maddesi devreye girmişti diyelim. Başta Suudi Arabistan'ın Aralık'ta üretimi arttırması, diğer taraftan Libya'da orada Batı ve Doğu taraflarının birbiriyle anlaşması derken tabii bu jeopolitik riskle birlikte petrolde de son dönemin en yüksek yükselişlerini görmüş olduk.
Evet.
80 doları gördük.
Dün aslında
Zaten şu anda tartışmalar 100 doları görür müyüz üzerine?
Evet. Şimdi terazinin bir tarafında riskler, Bir tarafında da küresel talep var aslında. Talep o kadar cansız ki küresel riskler geçmişte çok fazla hareket ettiremedi. Tabii son geldiğimiz noktada savaş durumu, özellikle İran'ın da işin içine girmesi, bir bölgesel savaşa dönüşme riski Brent'te yukarı yönlü sert hareketler yaptı. Bu sadece buna bağlı değil tabii ki. İşte Çin'in verdiği teşvikler, ABD'de başlayan faiz indirimleri biraz acaba talep de canlanır mı ümidi yarattığı için etki biraz daha kuvvetli oldu jeopolitik riskin. Dün 200 günlük ortalamanın üzerine de attık hafiften ama üzerinde kapanış gelmedi. Nereden geçiyor? 80 dolar 15 sentten geçiyor. Buranın üzerinde kapanışlar alabilirsek ons altının 89-90 dolar bandına kadar yükselmesini beklerim. Ama buranın altında kaldığı sürece özellikle 79 doların da altına sarkmalar olur, kapanışlar gelmeye başlarsa aşağı yönlü baskılar artacaktır diye tahmin ediyorum. Aylarda takip ettiğimiz bir kanal grafiği. Burada çünkü ana belirleyici unsur küresel talep. Biz küresel taleple ilgili olumlu haberler almaya başlarsak buradaki güçlü hareketlerin yukarı yönlü devam etmesini bekleyebiliriz. Ama oradan gelecek herhangi olumsuz haberler ister istemez Brent petrolde baskıyı aşağı doğru kuvvetlendirecektir diye tahmin ediyorum. O yüzden küresel talep bu anlamda önemli. Tabii ki jeopolitik riskler çok önemli. Şimdi İsrail ile İran'ın gerginliğinin artması ister istemez burada da yukarı yönlü riskleri arttıracaktır.
Peki o zaman endekslerle yine devam edeceğiz. Gıda içecek endeksi dün o da eksi de kapattı. 0,48'lik bir düşüşte 51,67'lik bir puan olarak düşüşte 10.706'dan kapattık gıda içecek endeksinde.
Evet, o da dün 5 günlük ortalamasının üzerinde kapatamadı. Öncelikle buranın üzerinde kapanış arayacağız. 5 günlük ortalamanın üzerinde kapanış alabilirsek 233 günlük ortalamamız kabaca 11.150'lerde. Bu bölgeye kadar hareketlilik devam edebilir. Düşen trendimiz 11.500'lerde. Burası kırılmadığı sürece yön aşağı diyebiliriz rahatlıkla. 11.500'leri aşabilirsek burada da yön yukarı diyebiliriz. Burada da çok güçlü şirketlerimiz var. Bilançoları çok iyi gelen şirketlerimiz de var. Bu düzeltme aslında bu alan için fırsat diye tahmin ediyorum önümüzdeki süreç için, orta ve uzun vade için. Ancak düşen trend kırılmadıkça temkinli olmaya devam edeceğiz.
Evet ve de elektrik endeksi diyelim. Artıda kapattı dün. Neye bağlayalım?
Evet. Çok düşmesine <laughs> bağlıyorum ben. Çünkü bu senenin yatırımcısını en çok üzen sektörlerinin başında geliyor elektrik endeksi. Tabii Türkiye'nin enerjiyle ilgili çok ciddi açığı var. Yani önümüzdeki yıllar aslında çok ciddi bir büyüme alanı bizim için burası. Geçmişte de yatırımcısına çok ciddi prim kazandırmış, para kazandırmış bir endeksten bahsediyoruz ama geldiğimiz noktada baskılar devam ediyor. Çünkü bilançolar çok iyi gelmiyor.
Muhtemelen üçüncü çeyrekler de çok iyi gelmeyecek. Ama ne zamanki bilançolar toparlamaya başlayacak, burada yine güçlü hareketler görmeye başlayacağız. Dediğim gibi çok ciddi açığımız var. Bu alanda hem hükümet de ekonomi yönetimi de ciddi destekler veriyor. Şimdi geldiğimiz noktada dün 5 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapattık. 21 günlük hareketli ortalama kabaca 475'te. 475 puan üzerinde kapanışlar alabilirsek 500-510 puan bandına kadar yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Burada çok ciddi düşüşler var. Yani öyle hisseler var ki %60, %70 zirvesinden uzaktalar. Ama dediğim gibi bilançolar şu an için desteklemiyor. O tarafta hikayeyi biraz böyle pozitife çevirecek havadisler gelebilirse biz burada da çok ciddi fiyatlamalar önümüzdeki dönem belki 2025'te çok ciddi fiyatlar görebiliriz. Tabii bu alanı da üçe ayırmak lazım. İşte elektrik üretenler, dağıtanlar, ekipman yapanlar. Şimdi elektriğe zam gelmeyecek zannediyorum. Dün Bakan Bey'in öyle bir haberi vardı. O tarafta bir elektrik üretenler için belki biraz baskı yaratabilir. Orada biraz temkinli olalım.
Evet. Peki gelelim gayrimenkul yatırım ortaklığı endeksine. Orada da 0,51'lik bir düşüşle kapatmış olduk. 15 puan 23, 15-23'lük bir düşüşle puan olarak 2971 seviyesindeyiz gayrimenkul yatırım ortaklığı endeksinde.
Evet. Evet, ana endekse görece biraz daha ayakta kalmış bir endeksten bahsediyoruz. Şu sert hareketlerin geldiği bölgeler aslında Kasım ayında faiz indirme ihtimalinin piyasada güçlü bir şekilde konuşulduğu dönemler. Demek ki gayrimenkul endeksi faiz indirimi bekliyor. Bu olabilirse ya da bu ihtimaller güçlenirse bu tarafta hareketliliğin artık yeni zirvelere doğru olmasını bekleyebiliriz. Şimdi geldiğimiz noktada 2900 dolar önemli bir destek seviyesi, 2900 puan önemli bir destek seviyesi. Önceki gün oradan tepki almıştık. Yukarıda özellikle 3000 puanın üzerinde kapanışlar lazım bize. 2990 3000 diyelim. 3000'in üzerine atıp kalıcı olabilirsek tekrar eski zirvelere doğru hareketliliğin devam etmesini bekleriz. Dediğim gibi bu alanı destekleyecek kısım faiz indirimi. Şimdi Eylül ayı enflasyonu ne yazık ki Kasım'da faiz indirme ihtimalini biraz zayıflattı ki raporlarda da artık çoğu kurum ocağa ertelemiş durumda. O yüzden Ekim ayı enflasyonu bu anlamda çok önemli. Biz böyle bire yakın bir enflasyon alabilirsek ki işimiz o kadar kolay değil gibi görünüyor. Alabilirsek yeniden acaba Kasım Aralık'ta faiz indirme ihtimali kuvvetlenir mi beklentisiyle bu alanlarda fiyatlamalar görebiliriz. O yüzden faiz indirim ihtimalini özellikle bu tarz sektörleri takip eden yatırımcılar sıkı takip etsinler.
Evet.